Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır biri arastır bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. Malatya tabiriyle senin Allah'ına Allah kurban. Tamam. İki kızım var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir Yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zaza'yım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarına çobanım, Muşina e kardeşim. Hakari'de Ahmed Khan'ı fakir Ferana e kuşum. Ben Cizre yollarında Memzin ile yoldaşım. Yok. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk. Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Malatya'nın kaşısı. Ben Sirk'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin. Urfa'da halil Rahman sofrasında aşım. Çok şükür. Ben Enzi Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Munzur'da Alevi, Sivas'ta kızıl başım. Malatya'da i̇şte benim ben ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacara yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de efek, Trakya'da roman, Marmara'da mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizin. Çanakkale'de yatan binlerce keben ya sizin. Beni benden ayırmak ne mümkün. Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzun yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış 35 yıldır baharım var, ne yazın mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, Garip Ozan'ım, bu topraklarda vatandaşım. Allah razı olsun.